Evet, gördüğünüz gibi canlı canlı somon balıkları iki buçuk üç kiloluk. Burada balıkçılığa iki kafesle başladık. Şu anda çok şükür on iki kafese ulaştık. Tekrar tesis alarak. Ee, bu sene de inşallah karlardan dolayı, kar yağışlarından dolayı verim daha iyi olacak diye düşünüyoruz. O yüzden bu işe daha e, bir hızlı bir şekilde, ciddi bir şekilde sarıldık. İnşallah e, yüz tona kadar ulaştığımız e, kapasiteyi bu sene yüz elli iki yüz tona e, ulaştırmaya çalışacağız. E, ihracatlara bu şekilde tekrar e, talep olduğu müddetçe balık üreteceğiz, yetiştireceğiz.
Hangi ülkelere buradan göndereceksiniz? Deniz olmayan Tokat'ta.
Valla başta e, Rusya, Japonya, Çin bu şekilde e, iç piyasaya da veriyoruz. Bu şekilde üretimlerimiz oluyor.